Herkese selam arkadaşlar. Huginn Akademi'den ben Halil. Bugün sizlerle birlikte Points Network'ün testnetine katılacağız. Testnet'e katılım aslında çok basit. Birkaç tane basit işlemi var. Kısaca sizlere bunu göstereceğim. Testnet'e katılmak için projemize sign up yani mail adresinizle kayıt olmanız gerekiyor. Ben şimdi Huginn Akademi adına hızlı bir şekilde kaydolacağım burada. Şu şekilde kaydoluyorum. <clears throat> Buraya mail adresimi yazıyorum. Ben hızlı bir şekilde şifremi giriyorum. Şunu sileyim. Şöyle fake mailimi kullanayım burada. Şu şekilde sign up deyip Points'in bounty kampanyasına kaydoluyorum. Bu benim mail adresime bir şey gönderiyor. Bir doğrulama kodu gönderiyor. Bu mail adresine gelen doğrulama kodunu doğrulayacağım. Şimdi bunu tabii yan ekranında yapıyorum hızlıca. Daha sonra mailim doğrulandıktan sonra direkt refreshleyip giriş yapabileceğim şimdi. Login diyerek hızlıca ve ben kendi hesabımdan devam edeceğim şimdi. Kaydolduktan sonra quest kısmına geliyorum. Tabi açılırsa burada benden bir tweet paylaşımı yapmamı istiyor. Ben bunu yanlış hesabıma girmişim. Hemen <laughs> çıkış yapayım buradan. Tamamdır. Şifreyi güncelleyeyim. Şimdi bu şekilde girdiğim zaman bana bir quest kısmı geliyor. Buradan yapacağız görevlerimizi. Burada biz takipçimize göre points kazanacağız. Bu points Point Network'ün kendi tokeni şu an ön satışta ve main testnet'te kazandığımız tokenlar birebir şeklinde gelecek. Ne kadar fazla takipçiniz varsa o kadar fazla token kazanımı yaşayacaksınız burada. Bunu aldıktan sonra send tweet diyerek bir tweet atmanızı istiyor. Daha sonra bu tweetin linkini kopyalayıp buraya gönderiyorsunuz. Ben bunu yaptığım için bu kısmı atlıyorum. Daha sonra burada bir referans sistemi var. Davet ettiğiniz her kullanıcı için 1,5 puan, Twitter verification yapan her kullanıcı için de 15 puan kazanıyorsunuz. Yani şu işlemi yapan her kullanıcı için toplamda 16,5 puan kazanıyorsunuz. Ve bir de ödüllü testnet kısmı var. Bu ödüllü testnet'te de şöyle bir form doldurarak katılacağız. Burada bir not dolduracağız. Not testnet için form dolduracağız daha doğrusu. Hemen şöyle cevapları göstereyim ben size. Burada buna yes diyoruz. Bu sizin e-posta adresiniz, Discord adresiniz, cüzdan adresiniz. Burada üçüncü şıkkı seçiyoruz. Point almadığımızı, mainnet'te validatör olacağımızı. Daha sonra How Tech, teknoloji bilginiz ne kadardır diyor. Buradan şu iki seçeneği, biz geliştirici olmadığımız için bunu seçmedik. Daha sonra şu iki seçeneği seçiyoruz. Buraya katıldığımız notları bunları yazabilirsiniz. Biz bunlara katılmıştık. Buraya da proje hakkında varsa bir sorunuz bunları yazmanız isteniyor. Burada proje hakkında bazı sorular sorarak testnet'e katılma şansınızı arttırabilirsiniz. Bunun dışında pek bir olayı bulunmuyor projemizin. Ek olarak kendi tarayıcısı var ama ben şu anlık kurmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü pek bir şey yok üstünde. Dileyen kurabilir. Kısaca tüm adımlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.